Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Mevla'nın selamı, rahmeti, bereketi her birerlerimizin üzerine olsun. Belçika İslam Federasyonu Temse Şubemizin 3-4 Mayıs 2025 tarihinde Hasenat TV ile beraber düzenleyeceği canlı yayına hepiniz davetlisiniz. Kendiniz, eşiniz, dostunuz, akrabalarınız, tüm sevdiklerinizi bu canlı yayına bekliyoruz. Biliyorsunuz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kim bir hayra delalet ederse o da onu yapmış gibidir buyuruyor. Bu hayır programında, bu hayır canlı yayında çok önemli biliyor musunuz? İnanın kalıcı eser. Bakın Temse Şubemizin cami ve eğitim merkezi projesi için canlı yayın düzenleniyor. O yüzden kalıcı bir eser bırakmak istiyorsanız, amel defteriniz kapanmasın istiyorsanız bu canlı yayına hepinizi bekliyoruz. 3-4 Mayıs 2025 tarihinde Temse Şubemizle beraber Hasenat TV'nin ortak canlı yayına hepiniz davetlisiniz. Allah Azze ve Celle'ye emanet olun.